Evet, selam arkadaşlar. Bu videoda Sordum Forum, sordum.net forum içerisinde bir üyemiz, Zirve Deneme kullanıcı adlı üyemize aldığımız cihazın kısa bir videosunu çekeceğim. Şöyle önce bir kasayı göstereyim. Gayet şık, ufak. Şimdi görüyorsunuz benim kasanın içine girebilecek boyutta. Yani benimki zaten Super Tower. İçine soksak, o ara parçaları çıkarsak içine girebilir. Hemen bir çalıştıralım. Temizliklerini filan yaptım. Önce bayağı bir sürdü temizlikler. Ama şu an gayet sessiz ve güzel çalışıyor. Ekran kartı çok güzel. Maşallah diyelim. Sizlerden de bir maşallah alırım. Temiz bir kart. Çok soğuk çalışıyor. Zaten benim Evga hastalığım var. Evga kart gördüm mü dayanamıyorum. Evet, Windows 11 kurduk. Sürücüleri kurdum. Daha da fazla bir şey kurmadım. Arkadaş kendi isteğine göre, arzusuna göre ayarlamaları yapar. Gayet şık çalışıyor, rahat çalışıyor. Belli bir güncellemeyi de sistem yaptı otomatik olarak. Hemen işlemciden başlarsak Ryzen 5 3500X 6 çekirdekli bir işlemci. Sevdiğim bir işlemci. Daha önce kanalda videosu vardı. Testlerini yapmıştık. 1060 ekran kartı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Gayet performanslı çalışıyordu. Zaten bu fiyat performans ürünü bir bilgisayar oldu. Yani 7000 liraya bu bilgisayarı hallettik. Zaten arkadaşımız oyun oynamayacak, programlama üzerine çalışacak. Gayet işlerini görür diye düşünüyorum, işini görür diye düşünüyorum. Çünkü bu rakama işte Trendyol'da ya da işte o tarz sitelerde toplu cihazlar satılıyor. Ekranlı, monitörlü falan. Ama ekran kartları olsun, işlemciler olsun tarihi eser. Yani 3. nesil, 2. nesil i5 işlemcili, i3 işlemcili bilgisayarları satıyorlar. Hatta 1. nesil bilgisayarlar var. Uçuk rakamlara. İşte ekran kartı kısmında 4 GB diyorlar ama işte GT 730 falan koyuyorlar. Yani şu ekran kartının yanına yaklaşamayacak ekran kartlarını koyuyorlar. Bizim sistemimiz gayet iyi oldu. Neredeyse sıfır bir SSD'miz var Western Digital'in 250 GB'lık Blue serisi. 16 GB belleğimiz var. 2133 MHz hızında 2x8 olarak. İşlemcimizin zaten L3 ön belleği, L2 ön belleği şaheser. Windows 11 ile zaten tam güzel çalıştı, uyumlu bir şekilde, hızlı bir şekilde çalışıyor. Tam da arkadaşımızın istediği gibi oldu.
Yeni kurulum yaptık. Zaten görüyorsunuz 12.8.2025. Hemen birkaç test yapalım. Ardından kapatacağım. Fazla da uzun sürmeyecek bu video zaten. Herhangi bir oyun testi gelmeyecek. Çünkü amacına hizmet etmesi açısından bir oyunda bir işimiz yok. MSI'ın Utility programı vardı. Onu kurdum. Onunla birlikte işte ID64 Extreme Edition ve CPUZ programı geldi. Şimdi buradan işlemci değerlerini kontrol edebilirsiniz. Gerçekten bu seri benim çok sevdiğim. Yani şöyle rakam biraz daha artsa 8-10 lira bandına Ryzen 5 3600 yapabilirdik. 10.000 lira civarına. Ama işte elimizde yoktu o işlemci. Bu da gayet yeterli. Ryzen 5 3600 biliyorsunuz 6 çekirdek 12 thread 12 izlek. Evet. Efendim.
Ne zaman PUBG oynayacağım?
Birazdan şöyle ekran kartımıza bakalım. Ekran kartımızda RGB güç istemiyor. 75 watt düşük bir şekilde çalışıyor. Bu da aynı zamanda onun soğuk çalışmasına sebep oluyor. Stok soğutucumuz var sistemde.
Bu ışıkları da göster.
Evet, bir bench yapalım. Ben bench'ten gayet memnunum. Yani neredeyse i3 12. nesil ayarında diyebilirim. Aşağı yukarı i3 12, i3 11 olabilir. Yani benim i3 10'dan çok daha iyi. Tekli çekirdek performansı ve çoklu, yani 6x4 24, 5 6x5. Şimdi zaten multi çoklu çekirdek ratio oranı 6. Evet. Muazzam çalışıyor. Stok soğutucuyla gayet de yeterli çalışıyor. Hemen ID64 Extreme Edition'ı. Evet, şöyle ısı değerlerine bakarsak stok soğutucumuzla işlemcimiz 49-50 derece civarında. Ekran kartımız 37. Ekran kartının hotspot'ı 45 derecelerde. İşlemcimiz 1600 RPM'lerde. Ekran kartının fanları %35 civarında çalışmakta. MSI'nin anakartı var. Giriş seviyesi bir anakart A320M Pro. Yani DDR4 ve bu tip bir kasa kullanılacaksa yani fiyat performans açısından uygun bir kart. Uygun bir anakart. Bu arada RAM olarak sanırım 64'e kadar mı destekliyor? 32 ya da 64 olabilir. Şuradan bir depolamamıza bakalım. Evet, Western Digital'in 20 TB veri yazılmış, 814 gün kullanılmış ve %100 sağlıklı bir SSD'miz.
Görüntü biriminden size ekran kartımızı gösterelim. Evga GTX 1050 Ti. Yeni soğutma sistemi var bunda, ACX 3.0. Ya Evga'nın kartları gerçekten muazzam. Yani Evga özene bözene yapmış zamanında. Güzel bir kart üreticisi. Yani herkese tavsiye ederim Evga'nın ürünlerini. Zaten şöyle bir baktığınızda yani hem mühendislik açısından hem göze hoş, göze hitap etmesi açısından güzel kartlar üretiyorlar. Kendimin de GTX 980 Ti var biliyorsunuz. O da amiral gemisi. Zamanının amiral gemisi. Evet. Bir karşılaştırmalı test yapalım. Bir bellek okuma yapalım bakalım. Ardından videoyu sonlandıralım. Evet. 31 GB okuması var. Evet, i7 7'lerden iyi. i7 6'dan iyi. i7 8'e yakın. Efe. Evet, değerler gayet güzel. Bir de CPU checkmate yapalım. İşlemcimize bir bakalım. Aşağı yukarı. Evet, i7 7. nesil 8. nesilden gayet iyi. Zaten i7 7. nesili biliyorsunuz. i3 10'la kafa kafaya. Ki bu işlemci i3 10'dan çok daha iyi. Onu size söyleyebilirim. Şöyle bir hemen yeniden başlat yapalım. Tabi yeni güncellemeler yüklendi. Windows 11 tüm sistem otomatik olarak güncellendi. MSI'nin şu Pro logosu çok güzel. Başlangıçta çıkıyor. Tam şu kısımda çıkacak. Zaten bir saniye falan Pro Series. Evet, güncellemelerden sonra bir tık böyle ağırlaşma oluyor. Dün çektiğim videoda o bir saniye falan sürmüyordu orası. Hemen açıyordu. Evet, sistemimiz bu şekilde sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Diğer çocuklara topladığım bilgisayarların da testleri gelecek. Arka aynası yoktu. Onu da monte ettik. Evet. 300 watt bir güç kaynağımız var. Stabil bir şekilde çalışmakta. Kontrollerini yaptım. Arkadaşıma hayırlı olmasını, iyi günlerde kullanmasını diliyorum. Sordum foruma ve yazılımadası.com sayfalarına sizleri bekliyorum. Görüşmek dileğiyle.